Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni etkinliklerimi aldım. Edgar'la başlattım videoyu ve görevlerimiz, kulüp görevlerimiz tamam. Max 4. Şimdi bugün arkadaşlar kaçmış bizim renkli paramız? Nereden gözüküyor lan? Yanlışlıkla bunu tıkladım. Evet. 3 40 40. İki kere alırsak belki arkadaşlar alabiliriz. Bundan kaç tane geliyormuş şeyden? 40. Hadi hayır arkadaşlar. Çok az ya. Ha bizim görevler arkadaşlar, görev yapacağım biraz. Bunu yapayım. Bunu da yaparım. Hasar verme. Hasar verme görevi var arkadaşlar bunun. Hasar görme. Tek hesaplaşma açtım ben. Güzel. Şimdi kuraklarımızı, kemerlerimizi bağlayalım. Şimdi Zafer'in pro olduğunu göreceksiniz. Bir abone olduğunuz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olanlara teşekkürler. Şimdi evet. Evet. Hey, ne yapıyorsun Otis? Gel buraya. Otis. Otis gel buraya, seni öldüreceğim Otis. Otis'i hiç sevmiyorum çünkü çok saçma, baksanıza. Siz burada görmüşsünüz, böyle koymuş. Evet, çok saçma bir şey. Hey! Hey! Vurma la. Ne yapıyorsun bakayım be çocuk? Minik çocuk. Ana balon atıyor bu. Zaten biliyorum. Aa, oy Bibi. Onu ezip geçiyor balonu. Hey ben! Ana ikisini de öldürdüm ya arkadaşlar. İkisini birden öldürdüm. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi ben de böyle bekleyeyim arkadaşlar. Bir yandan gelsinler. Ana 30 beni gelmiş. Ana. Gelmiyor bu ya. Ana geldi. Aa! Yes. Yes. Ve go. Evet. Güzel bir puan aldık. Güzel. Savaş kazanmamız varmış. 3 savaş kazanma. Ben böyle böyle kupa kasayım arkadaşlar. Olur mu? Böyle kasılıyor. Hep böyle olsun.
Ana para gösteriyor. Bana biraz var. Aa, para veren. Para vermezse seni öldürürüm. Ama para verirsen seni öldürmem. Evet şimdi. Evet. Ana nani nani yandım, nani yandım. Nani felaket iyi. Evet. Bilen vardır, nani çok iyi. Yani felaket iyi ya oğlum. Nani. Ama arkadaşlar bu kıyafet de bu şey bu paralı kara ateşi çok güçlü, çok güçlü gibi ateş ediyor. Baksanıza. Canınız gider. Ama kostümün hiçbir önemi yok arkadaşlar. Sadece süs. Evet, iki kişi birden bana dalar. Burada sonum gitti. Ana atıcı oldum lan. Kazandım. Ne alaka? Evet şimdi başlıyoruz. Nani nani nani. Başlıyoruz. Evet. Evet, bunu da aldık. Hey, ne yapıyorsun suda? Suda! Suda! Evet. Adam onu işte rozetler arkadaşlar bu için alınır. Adama helal olsun ya. Harbiden helal olsun. Nasıl öldürdü lan beni? Ben rozeti almasaymış benim de sütüm yok arkadaşlar. Bana bir sütü verseniz. Hadi burada hiç uzak silah yok. Tek ben varım. Bu da şu TNT arkadaşlar dedi çok iyi. O da iyi aslında. Hey 90 canı kaldı. 90. Hey yaşlı dede. Gel buraya. Evet. Hey! Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum atma. Ölüyorum. Öldüremem. Kardeşler asla pes etmez. Pes etmez asla. Kardeş yanlarınız pes etmez. Ama 11'e pes eder. Evet, beni duydu arkadaşlar. Pes etmez dedim. Ve 12 Edgar geldi ve beni öldürdü. Reklamlar az sonra haberde. Hep 6. 7. oluyorum ya.
Evet, şimdi başlıyoruz. Brawl Stars. Brawl Stars videolarında arkadaşlar gelişeceğiz ve oyunu bitirmeye çalışacağım. Karakterleri bitireceğim ben. Ama bitiremem gibi gözüküyor. Çünkü ben onlara 11 yıl yetsem ben bir tane karakter kalır. Ama karakter daha çok var ya. 30 karakter nasıl alayım ben daha? Karakter 60 oldu arkadaşlar. 100'e gelirse vallahi bu oyunda karakter sıkıntısı var. Ha, o ne oldu? Colette! Colette çaldı! Colette! Nasıl? Beni kim öldürdü orada? Evet, ben öldüm. Hep 6. oluyorum ve kupa kazanıyorum. Bu çok saçma bir şey. Bakın El Primo nasıl? Evet, ben Frank bilmiyorum ki ben onun ismini. Frank git! Çocuk! Çocuk gel buraya! Çocuk! Ana çocuğu öldürdüm ya. Çocuğu öldürdüm yani. Bunları kırayım da. Oo, güzel şarkı. Ben istiyorum. Hey. Evet, gene öldüm ya. Yeter abi ya. Hep ölüyorum ya. Ana 13 kupa kazanmışım. 80'de şey almışım. Bakın bir kere gittim. Evet. 185 güç puanı. Hiçbir şey yaramıyor. Benim zaten şeyim yok. Başka karakter görev yapmayak ya. Şimdi başlıyoruz. Bak burada arkadaşlar Nani karakteri geldi. Zaten bilenler vardır. Herkes biliyordur. Ne istiyoruz? Ne istiyoruz? Ne yapıyorsun? Hey canı bir. Arkadaşlar canı bir. Ana yanlışlıkla şu kutuları es. Nasıl? Nasıl? Bu ne ya? Nasıl ölüyorum ben oradan ya? Ben nerede öldüğümü bilmiyorum da. Evet, şimdi başlıyoruz. Join, join, join. İş time değil. Evet, füze atalım şuraya. Her zamanki gibi füze, füze, füze.
Ne yapıyorsun? Shelly, beni öldürme. Oy, tam isabet. Ne yapıyorsun? <laughs> Hey ya, benim hakkım bunlar. Benim hakkım ya. Ya keşke orada şey yapmasaymışım ya. Elif. Rozeti ne işe yaramadı. <gasps> Ve hep kaybediyorum. Ya oo. Arkadaşlar 9 dakika olmuş video. Biraz 10 dakika falan olmalı. Adamın ismi Fransa bayrağı, no no Fransa bayrağı, what? Evet, dünyanın en saçma bir ismi. Poco, Poco ne yapıyor? Bana bir şarkı söylesene. Don't met my kardeş ana buradaysa kimse yoktur. Ana iyi söylüyorsun he. Ana niye bana dalıyorsun işte? Evet. Ay. Ya bak Poco savaşsam mı savaşmayacağım. Çünkü Poco bana savaşıyor. Kardeş anam varsa burada kimse yoktur. Şarkı söylüyor hala ya. Aa, Kral! Geliyor bir araya gel. Evet, keşke şu duvarın arkasına gitseymişim. Bir yerde atıyoruz, sonra kapatıyoruz videoyu arkadaşlar. Evet, bakın canavar resmimizde tekrar burada görüşürüz. Hani yeni karakter küçücük ama burada değil büyük. Evet. Başlıyoruz. Ay, server'a ilk ben gelmişim. Evet. Ne kadar pro olduğumu bilen. Öldürdüm. Oğlum öldürenin hakkı ya. Ana niye oldu? Benim hakkım. Benim hakkım. Füze. Füze. Füze yağmuruna tuttum adamı ve ben öldürdüm. Aa. Hey, ben ne yaptım? Uy, ne yapıyorum arkadaşlar? O da aha arkadaşlar Pogo'yla baş başa kaldık. Evet, tam zamanlı şimdi. Arkadaşlar Pogo'yla dışarıda kaldık ve bu çok iyi oldu. Çünkü ben Pogo'da intikam aldım. Hey, ne yapıyorsun Pogo? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Pogo! Hey! İşte bu kadar. Herkesi öldürelim ben. Puanım böyledir. Evet. 10 kupa kazandım.
Evet, videomuz bitiyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımı açmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz. Ve bay bay.